Hastalarımızın diğer merak ettiği önemli bir konu da akciğer kanserinin kaç evreden oluştuğu. E, akciğer kanserleri dört evreden oluşmaktadır. Dünyada bütün kanserler aşağı yukarı T N M evrelemesine göre sınıflandırılır. Bu tümörün çapı, etrafa yayıldığı lenf bezeleri ve uzak organlara yayılımına göre sınıflandırılma temeline dayanan bir evreleme yöntemidir. Akciğer kanserleri de bu yöntemle evrelenir. Evre bir dediğimiz erken dönemde kitle sadece küçük bir çapta akciğerin içinde sınırlı iken bir sonraki evrede akciğerin içindeki bir takım lenf bezelerine bulaşılması kastedilir. Üçüncü evre dediğimizde ise bir takım hayati organlara değmesi ve veya nefes borusunun etrafında, sağında, solunda veya aşağısında bir takım akciğer dışındaki lenf bezelerine sıçraması kastedilir. Evre dört dediğimiz son evrede ise kan veya lenf yollarıyla uzak organlara yayılması tanımlanır. Buradaki uzak organlardan kastımız sıklıkla beyin, böbrek üstü bezi, kemik ve karaciğer olabilmektedir. Bu evrelerin şu önemi var. Sonuçta her evrenin tedavisinde farklı tedavi protokolleri uyguluyoruz. Biz cerrahlar ve onkologlar hep beraber. Bunların belirlenmesi açısından önemli, beklenen yaşam süresi açısından önemli ve bu hastalığın tekrarlama riski açısından bu evreler önemli. Biz cerrahların müdahil olabildiğimiz, faydalı olabildiğimiz hasta grupları özellikle erken evrede yakalanan kanserler ve bir miktarda evre üçte lenf bezelerine yayılmış hastalarda faydalı olabiliyoruz. Ancak buradaki faydamız multidisipliner tedaviler, multimodal tedaviler içinde oluyor. Bunlardan kastımız kemoterapi, radyoterapi, akıllı ilaçlar, immünoterapi gibi tedavilerle kombine halde biz cerrahlar bu tedavi sürecine <clears throat> dahil olabiliyoruz. Burada önemli olan şu, e, hangi hastanın cerrahiye aday hasta olduğu belirlenmeli. Sonuçta çünkü halkımızda çok yanlış bir yanlış var. Hocam bıçak değerse yayılır şeklinde bir korku var. Yani dünyanın en tuhaf argümanıdır. Çünkü dünya üzerinde bu kadar göğüs cerrahı, bu kadar ameliyat yapıyoruz. Tabii ki bunun bir altyapısı vardır bu argümanın ama e, ben hastalara yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu argümanın belki çıkış mantığının şu olabileceğini söylüyorum. Çok eski yıllarda hani uygun endikasyonla belki hastalar ameliyat edilmedi. Belki ilerlemiş hastalıklar görüntüleme yöntemleri iyi olmadığı için e, ilerlemiş hastalıklarda bu cerrahiler uygulandı. Dolayısıyla e, istenmeyen sonuçlara neden olundu ve bu argümanlar belki oradan kaldı ama şu an bizim cerrahi olarak etkili olduğumuz hasta grupları net gruplardır. Dolayısıyla erken evrelerde biz bu tedaviyi öneriyoruz. Bütün dünyada rehberler de öneriyor. Cerrahi dışındaki tedavi şanslarımız ne ve hangi hastalarda bunlar var? Yıllardır kullandığımız kemoterapi, radyoterapi, onkoloji bölümlerinin kullandığı tedaviler zaten hala günlük hayatta, pratikte devam ediyor. Bunlar ameliyat olamayacak hastalarda, ameliyat şansı olamayan hastalarda kullanılabileceği gibi ameliyat öncesinde veya sonrasında da kullanılabiliyor.
Buradaki önemli diğer güzel tedaviler günümüzde gelişen akıllı ilaçlar ve immünoterapi. Akıllı ilaç diye kastettiğimiz tedaviler şunlardır. Ee, artık yavaş yavaş gelişen genetik tıbbi alandaki gelişmelerle kanseri başlatan ve sürdüren hücredeki bir takım mutasyonlar tespit edilmeye başlandı. Ve bu hedefe yönelik tedaviler doğrudan buradaki mekanizmayı bloke etmeye yönelik tedaviler. Dolayısıyla bu şekilde akıllı ilaçlarla hedeflenen tedavi şekli artık kanseri bir tansiyon şeker hastalığı boyutuna indirip e, günde bir veya iki tane alınan haplarla kontrol altında tutmak. Henüz o aşamada değil e, dünya, ancak yavaş yavaş buna doğru bir gidiş var. Ancak hala yolun çok başındayız. Akıllı ilaçların cerrahi alandaki kullanımı şu şekilde. Biz gene ameliyatımızı yapıyoruz. Ameliyattan sonra bu tedaviyi alan hasta grupları var. Öncesinde alan hasta grupları var ama ağırlıklı olarak genelde ameliyat şansı olmayan veya ameliyat sonrasında bu tedaviler şeklinde kullanılıyor. Zannedildiği gibi çok geniş bir hasta grubu yok. Çünkü tümörden bakılan bir takım markerlar sonucunda bu tedavileri alıp alamayacakları belli oluyor. Ve zannedildiği gibi çok geniş bir hasta grubu da değil bu maalesef şu anki teknolojide. Diğer bir tedavi immünoterapi. Hakikaten çığır açan bir tedavi oldu. E, normalde vücudumuz yabancı hücreleri düşman olarak tanır ve onlara bir savunma geliştirir ama tümör hücrelerine karşı o savunmayı geliştiremiyor. Bu sistemi bloke eden bir tedavidir immünoterapi. Vücudun immünitesinin kanserle savaşmasını sağlaması prensibine dayanıyor. Aslında her hasta immünoterapi için adaydır ama gene tümörde bakılan bir takım markerlar bu tedaviden ne kadar fayda görebileceğini belirliyor hastaların. Her hastada aynı etki oranına sahip değil maalesef. Gene ameliyat olamayacak hastalarda kullanılabildiği gibi ameliyat öncesi ve sonrası da kullanılabiliyor. Hastalar çok soruyorlar Küba aşısını. Küba aşısı bütün bu tedaviler yanında çok e, hafif kaldı açıkçası. İlk çıktığı zaman çok büyük bir vaatle çıkmıştı ama takip eden yıllarda böyle bir başarısı maalesef olamadı. Bir akıllı ilaç veya bir immünoterapiyle asla yarışabilecek bir tedavi olamadı. Ee, bizim cerrahi olarak dediğim gibi etkili olabildiğimiz hasta grubunda zaten bütün dünyada erken evrelerde bu öneriliyor. Biz de hastalarımıza tedavi seçeneklerini söylerken eğer şansı varsa bu cerrahi şansını kaçırmaması gerektiğini mutlaka söylüyoruz. Çünkü cerrahi ile bu işten tamamen kür olma şansları bile oluyor hastaların. Çünkü erken evrelerde yakalandığı zaman e, bu tedavilerle tamamen kür olma şansları çok yüksek. Ameliyat dışındaki tedavilerle bu hastalığı tamamen ortadan kaldırmak şu an için çok mümkün gözükmüyor ama teknoloji gelişiyor, tedaviler gelişiyor. Ee, uzun vadede tabii ne olduğunu hep beraber göreceğiz. Dolayısıyla bir hastanın ameliyat şansı çok değerlidir. Ve bize gelen maalesef her on hastanın ikisinde üçünde biz ancak ameliyatla faydalı olabiliyoruz. Dolayısıyla bu evreyi kaçırmamaları hastalar açısından oldukça önemli. Bizim ameliyatta yaptığımız şey hastalık hangi lobtaysa o lobu alma üzerine.
Son yıllarda iki santimden küçük ve lenf bezelerine yayılmayan olgularda segmentektomi dediğimiz bir lobu oluşturan segmentlerin bir veya iki tanesinin alınması prensibine dayanan segmentektomi ameliyatları popüler olmaya başladı dünyada. Bizim de ülkemizde başarıyla yapılmaktadır. Lobektomi ve segmentektominin dışında bir diğer ameliyat şeklimiz de akciğerin tamamının alınmasıdır. Bu hasta ve yakınlarında çok e, dramatik karşılanıyor. Çünkü hastalar mesela soruyor, hocam bir akciğerin tamamını mı aldınız diye veya bir akciğerin tamamını mı alacaksınız diye. E, bu konuda hastaların iyi aydınlatılması gerektiğini düşünüyorum yakınlarında. Çünkü zannedildiği gibi bir akciğerin tamamının alınması yüzde ellilik bir yaşam standartı ve nefes kaybına yol açmıyor aslında. Ben şunu söylerim hep. Hani bir lob alınıyorsa e, N K T evrenizden sonra altı aylık sürede gene halı sahada topunuzu oynarsınız ama bir akciğerin tamamı alınıyorsa kaleci olursunuz şeklinde bir şeyle açıklıyorum. Yani zannedildiği gibi hayat standartı ve yaşam kalitesinde o kadar büyük bir kayba yol açmıyor. Ancak şunu unutmamamız gerekiyor. Uğraştığımız konu akciğer kanseri ve kanser tedavisinde bazı tartışmaların lüks olduğunu düşünüyorum. Çünkü içeride tümör bırakmaktansa akciğerin tamamını almak gerekir. Yani akciğerin tamamının alındığı ameliyatlarda bu ameliyatın yapılması gerekiyor diye yapılıyordur. Ne zaman yapıyoruz bunları? Üstteki akciğerde yerleşmiş bir kanser alta bulaştıysa sizin sadece üstü almanız içeride tümör kalmasına neden olacağı için bir akciğerin tamamını almak gerekebiliyor. Bu konuda da hasta ve yakınlarının iyi bir şekilde bilgilendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sonuç olarak ameliyat hala akciğer kanserinde oldukça geniş yer tutan bir tedavi ve ameliyat şu an için günümüzde hastalar için bir lüks ve bu imkanı mutlaka değerlendirmeleri ve erken tanılarla bu evreyi kaçırmamaları gerektiği düşüncesindeyim.